Herkese selam bakalım. Bugün aklınızdaki kişi sizin için ne düşünüyor? Duygularında ne var? Evet, sizinle mutlu olduğunu söylüyor. Yani burada önünü göremediği çok şey var. Yıkılıyor. Ard arda gelen bir sürü sorun olabilir. Çok derin duyguları var fakat bunları size yansıtamıyor. Yani ruh eşi olduğunu söylüyor. Yani ciddi ve tamamlanmak istiyor sizinle. Yani burada gece uykusuzlukları, çok fazla engelleri olduğunu düşünüyor. Çok yoğun bir duygusu var fakat acı çekiyor asılan adamla. Sürekli burada duygularını erteliyor. Neden? Çünkü ciddi bir şeyler istiyor. Gerçekten bir evlilik düşünüyor. Fakat bu kararını bekletiyor şu an. Aklınızdaki kişi küçük bir adımla gelmek istiyor. Evet. Yani sizi bir türlü unutamıyor. Özlem